Merhaba arkadaşlar. Buradan geçerken böyle bir yer gördüm. Kayalarda işaretler, oymalar falan gördüm. Merak ettim tabii, geldim buraya. Bakın buradan bir su kayalar oymuş. Zamanla buradan bir şelale olmuş yani. Ama şöyle bir şey var. Kayalardan oymalar yapılmış arkadaşlar şurada. Böyle insan eli değmiş yerler var. Buradan mesela böyle bir çizgi var. Buradan böyle mesela bir çizgi var. Karşı tarafta aynı şekil. Yani buralara el değmiş, insan eli değmiş. Daha sonra burasını gördüm. Ağaçla kapatmışlar. Burası bir dere. Dere yatağı. Doğal dere yatağı. Şurasının dikkatimi çekti. Burası bir kuyu arkadaşlar. Şimdi aşağı tarafa inelim bakalım. Burada ne var? Onu görelim. Evet. Şimdi o yerin alt kısmına indim. Burada bir oyma var arkadaşlar. Şöyle bir mihrap şeklinde bir oyma var. Burada da şu karşıda bir oyma var. Şöyle mesela kare bir oyma. Burası zamanında bir şelaleymiş arkadaşlar. Yaklaşık 10 metre yüksekliğinde böyle boydan boya aşağı dökülen bir şelaleymiş burası. Burada bir figür var. Böyle. Ne olduğunu anlayamadım ama. Buralarda oymalar var. Bakın. Şuradan işte bir giriş var. Bakalım. Büyük ihtimal o kuyunun içine giriyor. Biraz içerisi karanlık.
Buradan zamanda su, çok güçlü su akmış arkadaşlar. Zamanında buradan çok güçlü su akmış. Evet, buradan girdim. Evet. İnsan kendine bir kuyunun içinde görüyor. Yani şöyle böyle bir yere mesela böyle bir çıkış olmasa, buraya düşse gerçekten çok zor çıkarsınız arkadaşlar. Çıkış yeri neredeyse imkansız. 10 metre derinliğinde bir yer ama insan eliyle oyulmuş. Bakın burada murç izlerini görüyorsunuz. Helezonlu şekilde, pürüzsüz bir şekilde böyle yüz yuvarlak bir şekilde oyulmuş arkadaşlar. Çok ilk defa böyle bir yerle karşılaşıyorum. Kesinlikle bunun da tarihi belli değildir. Çok eski dönemlerde kalma. İlk baş su kuyusu gibi düşündüm ama bu daha farklı bir şey. Yani su buradan yukarıdan dökülüyor. Derenin, dedim ya, dışarıda bir şelale var. Şelalenin suyunu burasını oyarak oymuşlar. Şelalenin suyunu bu deliğe çevirmişler arkadaşlar. Yani bir amaç için bunu yapmışlar. Şelalenin suyu buraya iniyor güçlü bir şekilde. Düşünün, burada su burada çarkalanıyor ve basınç yapıyor. Bakın zaten geniş, burası ağız geniş ama dışarı çıkarken daralıyor. Yani burada su taşıyor. Büyük ihtimal yüksek bir şekilde yukarı taşıyor. Gelen tanzikli su. Bu dar yerden basınçlı bir şekilde çıkıyor. Amaç bu amaçla yapılmış olan bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Bu da değirmen olduğu aklıma geliyor. Çok eski bir değirmen yani. Tarihi eski bir değirmen. Şimdi dışarı çıkalım. Burada biraz farklı bir hava var. Burada bakın daralıyor arkadaşlar. Temin buradan yükseklik 1 metre. 1 metreyi geçiyor. Burada ise 50 santime düşüyor giriş ağzı. Böyle mesela bir açıyla oymuşlar. Böyle mesela. Bu açıyla oyulmuş. Aşağı doğru iniyor. Yani buradan basınçlı bir şekilde su dışarı yapılmış. Şelalenin suyu kesilmiş. Bu tarafa açılmış. Şimdi dışarı çıkalım tekrardan. Burası birazcık dar.
Sürünerek çıkmamız gerekiyor. Evet. Gelelim şimdi burasının çözümüne. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın, dediğim gibi bu şelaleyi, yani burada bir oyma böyle şelale, yani su burasını oymuş. Büyük ihtimal burası değirmen olarak düşünürsek arkadaşlar, <clears throat> burada su buradan çıkıyor. Burada şimdi böyle bir büyük ihtimal buraya bir çark koydular onlar. Eski insanlar ya da şu giriş tarafına ağzına bir çark koydular. Basınçlı su çıkarken çarkı çeviriyor. Burada taşı çarkı çevirerek değirmen taşını hareket ettiriyor belki de. Böylece hem bu tarafta ovaya da hem ova sulanmış oluyor. Tabii büyük araziler var bu tarafta. Yani aklıma değirmen geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi diye. Büyük ihtimal değirmen. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Çünkü buraları hep oyulmuş, işlenmiş. Burası bakın kare şeklinde oyulmuş. Yukarıdan bir oyuk var. Yani bir şeyler yapılmış. Sizin görüşleriniz, düşünceleriniz nedir? Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Benim aklıma değirmen geliyor. Hem de çok eski, antik bir değirmen. Sonra bunun yanında ise bir oyma daha var arkadaşlar. Bir oyuk daha var. Bakın orası mesela, şurasını göstereyim. Şurada da bir üçgen bir oyma var. Yani dikkat ettikçe, durdukça yeni yeni şeyler görüyorum. Yeni şeyler fark ediyorum. Şimdi gidelim bakalım biraz daha ileri. Burada da bir oyma var arkadaşlar. Şuraya geçelim. Evet.
Bakın giriş yeri böyle oyulmuş. Buralar hep düzeltilmiş. İnsan eli değmiş yani arkadaşlar. Şimdi içeri doğru girelim bakalım. Dikkat ediyorum. Zararlı hayvanlar olabilir diye. Yok kertenkele. Çünkü zehirli yılanlar var. Böyle yerlerde mutlaka sığınmak için girerler. Dikkat etmek lazım. Evet. Buraya daha önceden insanlar girmiş. Burası da yaklaşık 10 metreye 5 metre genişliğinde, 10 metre uzunluğunda büyük bir oda arkadaşlar. Yüksekliği de yaklaşık 3 metreyi buluyor. Ki daha da derindir. Derin gibi geliyor bana. Çünkü burası toprakla dolmuş. Bakın kesme taşlar var. Karşıda bir tünel var. Ama bakalım gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Yukarıda böyle. Yani şimdi yan taraf değirmen olduğunu varsayarsak burası da depolama alanı olabilir. Yani buğdayları öğütecek işte arpaları falan şey yeri olabilir. Depolama alanı olabilir burası. Burası da ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir tünel var. Evet. Bir tane şey buldum arkadaşlar. Oklu kirpinin oklarından bir tanesini. Burada da bir oklu kirpi var. İçeri mi girdi acaba? Şöyle bakayım. Gidebilecek gibi mi görünüyor? Çok daralıyor ya. Bir karışa kadar düşüyor ileride. Arka tarafta bir oda var ama oraya nasıl gidilir? Çok dar arkadaşlar. Bakın şu anda sürünerek bile oraya girmek imkansız. Taşlar maçlar düşmüş yukarıdan. Buralara işte şey yapmak lazım. Buralara kazı yapmak lazım. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyle karşılaştım. Yani dışarıdan bakıyorsunuz normal bir yer gibi görünüyor. Ve bir anda adamlar böyle bir şeyler olmuşlar. Böyle şeyler yapmışlar. Çok eski ya.
Evet. Burası da keşfedilmeyi bekliyor arkadaşlar. Özellikle şu tünel nereye gidiyor onu da merak ettim doğrusu. Ama ileriki bölümleri işte zamanla çökmüş ya da işte kazı yapmışlar buralarda. Kırmışlar, dökmüşler. Onun da bir şey olmuş. Şu tavanda boşluk mu var bakayım. Merak ettim şu tavanı. He, şeymiş, çökmüş. Bazılarda böyle odalarda yukarı doğru delikler açıyorlar arkadaşlar. Su deliği. Onu birkaç gezdim. Yeraltı şehirlerinde gördüm. Böyle delik açılmış tavana kadar. Delikten aşağı tarafa bir tane de delik, buraya da bir tane böyle sarnıç türü bir şey yapılmış. Yukarıdan biriken yağmur suları delikten aşağı buraya şu çukura akıyor. Böylece sarnıç olarak da ayarlamış oluyorlar. Burası bu kadar arkadaşlar. Bir tek orası girilmiyor. Buranın niçin yapılmış bilmiyorum. Ne amaçla. Zaten buranın bir kere tarihi de bilinmiyor yani. Hiçbir kayıtta kuyutta yok burası. Çok acayip. Şimdi çıkalım. Her yere bir delik, bir işaret yapılmış. Şuradan yukarı bir çıkalım bakalım. Bakın. Üst tarafına çıktım. Giriş ne kadar geniş. Bu bölgeye bir koridor yapmış adamlar. Taşları hep keserek buraya giriş yapmışlar. Dışarıdan yani. Bakın buraya bile merdiven yapmışlar ya. Şurası. 1, 2, 3, bir basamak yapmışlar. Buradan muhtemelen o zaman kişilere çıkmak için bile şeyler düşünmüşler. Evet bakın. Şurada şurasını böyle bir hiza şeklinde açmışlar. Kayalarda kesme de almış. Kesme de yapmışlar kayalarda. Bu bölgelerden mesela kayalarda kesim yapmışlar arkadaşlar. Bak şurası mesela kesim yapmışlar. Şöyle mesela buradan bir kaya parçası kesmişler. Orada aynı şekilde bir kaya parçası kesmişler. Bakın hep kesme kayalar.
İşte deminki girdiğim odanın üstü burası arkadaşlar. Üst kısımları. Kim bilir o tünel. O tünel buradan böyle metrelerce kim bilir nerelere gidiyor. Şurasını ben de merak ettim. Bir bakalım. Evet. Arkası ova ve Erciyes Dağı. Evet arkadaşlar. Böyle bir bölge. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.